Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Ah, balonumu çaldı. Neyse, üç tane balonum var. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Pş, pş, pş. Ah, balonumu çalmışlar. Neyse, iki tane var. Ne, kumsala mı sorsam acaba, balonumu o görmüş olabilir mi? Kumsal, sen benim balonumu gördün mü?
Hayır.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. Bak, onu da devirdin. Hadi git sen oynamaya devam et o zaman. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Green. Ah, balonumu çalmışlar. Neyse, en sevdiğim renk mavi. Mavi var. Neyse, bunu artık satarım çocuklara. Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Ah, balonlarımı çalmışlar. Balonum yok artık. Ama benim artık balonum yok. Benim balon satın almam lazım. Acaba balon satan bir yer var mı? Balonlarımı geri almak istiyorum.
Baloncu, baloncu. Balonum var. Mavi, yeşil var. Sarı, kırmızı var.
Aa, baloncu. Baloncu, baloncu. Balon mu satıyorsunuz?
Evet.
Ne kadar tanesi?
1 lira.
1 TL mi?
Evet.
Bir tane alabilir miyim?
Evet.
Tamam, kırmızı kırmızı olanını istiyorum.
Ay.
Tamam, teşekkür ederim. Paranızı vereyim size. Paranızı vereyim. Teşekkür ederim. Benim artık bir tane balonum var. Yuppi. Gideyim o üç taneyi de alayım kimse almadan. Baloncu.
Efendim.
Balon alabilir miyim bir tane?
Tamam.
Yeşil, yeşil istiyorum.
Ay.
Teşekkür ederim.
Hey, parayı.
Ah, parayı vermeyi unuttum. Özür dilerim. Hemen veriyorum. Buyurun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Benim artık bir tane de yeşil balonum var. Gideyim iki tane daha alayım.
Baloncu, baloncu abla. Bir tane daha alabilir miyim?
Tamam. Hangi yetiştirirsen?
Mavi alabilir miyim?
Ay.
Teşekkür ederim.
Hey, payımı ver.
Aa, unuttum. Aa, vereyim, al abla. Teşekkür ederim. Ama ben bir tane daha almak istiyorum.
Hayır, benim bayanım bitti daha.
Ama sen satmıyor musun bunları?
Ama ben satıyorum. Satmak istemiyorum.
Bunu satmak istemiyor musun? Peki tamam, o zaman ne yapayım? Ben o balonu da almak istiyorum ya. Baloncu şu an uyuyor. Ben gidip o balonu da alacağım. Hem de çalacağım. <laughs> Aa, o baloncu uyurken ben bu balonu aldım. Benim artık hepsinden var.
Bayıldım nerede?
Ah! Ben balonlarınızı görmedim, görmedim.
Bayım ne vardı? Ben ne yapacağım?
Sen çok mu üzüldün? Üzülmedin mi? E niye ağlıyorsun o zaman? Ne? Aa, ama ben bunları senden parayla almıştım.
Ver.
Ama ben bunları almıştım. Hayır. Hayır, bunlar benim balonlarım. Hayır.
Ver.
Hayır, onlar benim balonum. Hayır, balonlarımı çaldı. Ama Kumsal, bana da mı veriyorsun? Teşekkür ederim. Üzüldün mü bana? Üzülmedi. Neden verdin o zaman? O balonları da verir misin? Ben onları çocuklarıma götüreceğim.
Tamam.
Verecek mi? Sen çok iyi bir ablasın. Teşekkür ederim. Hepsini çocuklara vereceğim. Çok teşekkür ederim. Ben sana para verdim. Sen de git o paralarla kendine bir şey al. Tamam mı? Balonumu alabilir miyim? O benim balonum. Hadi balonumu ver. Balonumu ver. Bunlar benim balonlarım. Hayır.
İyi bir şey değil. İyi bir şey değil. Hırsızlık yapmak bir şey değil. Ateş de hiçbir şey çalmayın. Payını yurtta rica edin.
Evet. Aferin kızım. Hiçbir şey çalmamamız gerekiyor. Hırsızlık yapmak hiç iyi bir şey değil. Eğer paramız yoksa da rica ederiz. Verirlerse alırız. Yoksa Neyi yapalım annem?
Hadi bir daha yapayım anne.
Balon mu?
Evet.
Tamam, oynarız anneciğim.
Anne hadi.
Hadi arkadaşlara hoşça kal yap.
Hadi bir daha oynayın bir daha.
Tamam arkadaşlar, hoşça kalın.
Bir daha yapayım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Tamam, yine yapacağız. Yine oynarız seninle.
Oynamak istiyorum.
Kumsal yine oynamak istiyor ama kapatmam gerekiyor artık. Biz yine seninle oynarız, olur mu?
Kumsal bağırma anneciğim. Bağırmak iyi bir şey değil. Biliyorsun değil mi?
Oynamak istiyorum.
Aa. Doymuyor oyunlara kızım. Oynayacağız sonra yine.
Oynamak istiyorum.
Aa, o nasıl bir bağırış öyle? Oluyor mu hiç? Ne yapıyorsun sen o balonları?
Oynamak istiyorum.
Tamam hadi sen yap o zaman. Hadi o elindekini yap mesela.
Bu mu?
Evet.
Parmağımı koyayım.
Parmağına koymadan da yapabilirsin. Tam parmağına koymadan da yapabilirsin.
Nasıl diyormuş?
Parmağına koymadan yap.
Bak.
Tamam hadi yap bakayım.
Ya ya ta
Yellow değil ama o. O mavi, blue.
Bir tane bir tane bir vakti. Yes baba, yes baba.
<laughs> Kumsal yes babaya bağladı. Here I am diyeceksin. Here I am. Here I am. How do you do? Blue. Balonunu çalacağım Kumsal. Aa, çaldım çaldım çaldım.
İşte ne
Evet, üç tane daha var. O red.
Yes.
Evet. Red color. Hadi beraber. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Red. Aa, çaldım çaldım çaldım. İki tane daha balonum var. O da hangi renk o?
Yellow.
Evet, yellow, sarı.
Sarı.
Evet.
Ben sarı bilmeyi öğrendim.
Evet, Kumsal İngilizceden renkleri öğrendi.
Ay.
Aa, düştü.
Bak şey tatlı.
Evet, Kral Şakir mi var?
Evet.
Aa, çok tatlı.
Yellow tayo, yellow tayo.
Where are you? Here I am, here I am. How do you do? Yellow. Kumsal yoruldu. Ha, çaldım. Üç tane balonum var.
Bir tane benim
Evet, bir tane kaldı.
Yellow tayo.
Yellow değil o, green.
Green tayo, green tayo, ve vakti.
Here I am, here I am. How do you do? Green. Çalacağım ana. Ana çalacağım. Ana çalacağım. Aa! <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kumsal doymuyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kumsal. Ama neden bağırıyorsun?
Oynamak istiyorum.
Tamam oynayacağız seninle.
Oynamak istiyorum.
Ah, Kumsal kapatmak istemiyor.
Ama olmaz ki böyle.
Bir daha yapayım son.
Son mu? Ama kapatayım ben, sen oynayalım beraber oynayalım, olur mu?
Oynayayım.
Kumsal ama yeter bence.
Bir tane oynayayım.
Kumsal doymuyor ya. İnanmıyorum ya.
Bir tane de oynayayım. Hadi. Aa, arama düştü.
<laughs> Kumsal ya. Aa, çıldırdı ya bu çocuk. <gasps> Bu çocuk çıldırmış ya. Çılgın seni.